Okullarda başlıyor açılmaya. Onlar için hem pratik yemekler olacak, ondan sonra sabah kahvaltılarında onlara güzel sunumlar olacak. Evet, şöyle yoğurtlu mısırlı şehriye çorbamız için kullandığımız malzememiz üç yemek kaşığı kadar şehriyemiz, üç yemek kaşığı kadar tane mısır. Ondan sonra üç yemek kaşığı kadar tereyağımız var, üç yemek kaşığı kadar yoğurt kullanıyoruz. Ee, bir adet yumurtamız var, bir yemek kaşığı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, bir adet kırmızı biberimiz var. üç yemek kaşığı kadar şehriye kullanıyoruz, üç yemek kaşığı kadar mısır, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, üç yemek kaşığı kadar yoğurt kullanıyoruz. Bir adet yumurtamız var. Ondan sonra bir yemek kaşığı kadar un kullanıyoruz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var, bir adet kırmızı biber kullanıyoruz. Öncelikle bize yetecek kadar suyumuzu tenceremize ilave edelim. Ondan sonra suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladıktan sonra içine mısır, şöyle şehriyemizi ilave edeceğiz. Şehriyemiz kaynamaya başlasın. Ayrı bir kabımızı içine yoğurdumuzu, yumurtamızı, unumuzu iyice bir çırpıyoruz. Çırptıktan sonra hafif bir suyla beraber sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz hazırlandıktan sonra arpa şehriyeler pişiyor. Ondan sonra içine mısırımızı, kırmızı biberimizi ilave ediyoruz. Ondan sonra içine sosumuzu ilave edeceğiz. Tekrardan iyice bir kaynayacak. on on beş dakika kaynadıktan sonra tuzumuzu da içine ilave edeceğiz. Ve bir yemek kaşığına yakın tereyağımızı ilave ettikten sonra iyice bir kaynayacak. Ondan sonra sunumu yapacağımız kaselerimizi içine ilave edeceğiz. Kenarlarını süsledikten sonra afiyetle içeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir çorba olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, şöyle bir karnıyarık için neler yapmışız, hemen ona da bir göz atalım.